Evet Elif, hayallerine kavuşuyorsun sonunda.
Gel. Arkadaşlar ilk maçım, çok heyecanlıyım. Çok güzel.
Burası Galatasaray stadı zaten. Yoldan geçerken hep görüyordu stadı.
Aynen, çok merak ediyorum içini, şimdi birazdan göreceğim.
Evet. Evet, şu an Elif rüzgardan uçuyor. Şu ana kadar benim geldiğim bütün maçları biz kazandık. Elif'le ilk defa geliyoruz. İnşallah kazanırız. Çekilebiliriz. O değil de hava çok güzel ya. Hep ben böyle kışın sonbahar falan geliyordum. Şu an hava mükemmel. Arkadaşlar Elif'in forma numarası 6. Sen Davinson Sanchez'sin.
Merhaba.
Kaç kaç biter bugün?
2-0.
Merhaba abi. Merhabalar. Kaç kaç biter maç? Hadi bir skor tahmini alayım.
3-1 Galatasaray.
2-1. 2-1. Hadi bakalım.
Abi bu ne? Gel.
Hazır mısın?
Çok güzel. Nerede oturuyoruz?
Şimdi koltuk sırasını bulacağız. Bekle. Çok mu sevdin balonları?
Çok güzel bir yer.
Hayat şaşırtır.
Yuh! <laughs> Ne oldu?
Çok sesli.
Niye sıkıyorlar biliyor musun?
Biliyorum, karşı taraf geliyor.
Ha, psikolojik baskı yapıyoruz.
Var ya.
Aa, bizim şarkı. Aşkın olayı.
Kim alkışlıyor?
Kendimizi. <laughs> Ne oluyor? Birileri geliyor. Bu arada normalde ben maçları hep ayakta izliyorum. Evet, böyle ayağa kalkıyorsun. Ben bir ara en öndeydim, bir de.
Kim geliyor lan? Yok.
Şu an deli dehşet mıstık var. Nereye geldik biz diyorlardı şu an futbolcular büyük ihtimal. Bak burası kale arkası. Genelde tribünde besleler hep kale arkasında yapılıyor. Yani genelde kale arkası daha aktif oluyor. Çünkü orada taraftar grupları var. Evet kardeşim, stat lezzetleri yiyorsun.
Çok güzel.
Daha maç başlamadı hemen acıktın ya.
<laughs> Ben sosisli, abim de köfteli.
Ben köfte aldım. Köfteden vazgeçemem.
Çok güzel.
En sevdiğin şarkı çalıyor şu an. Hemen girelim Elif gel. Oo, stat çıldırdı. Aa, oyuncular çıkmış. Lay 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 lay.
Çok güzel şu an. Atmosfer harika.
Elif şu an forma tanıtılıyor.
Evet, istiyorum.
Aa bak, mor forma. Bence mor kaleci forması alalım Elif. O da çok.
Mor rengi çok güzel. Çok havalı dostum.
Değil mi? Ama beyaz forma da çok güzeldi.
Evet, seçemedim.
Bak şurada. Arkadaşlar size de bir soru. Yani ben biliyorum. Gördüğünüz gibi her yer dolu. Peki bu tribün niye boş? Elif bunu bulamadı.
Ya söyle artık ya.
<laughs> Sence niye boş olabilir mesela burayı?
Bir olay mı yaşandı? Ne oldu?
Hayır hayır, ondan alakalı değil. Deplasman tribünü, deplasman.
O ne?
Rakip takım geliyor oraya. Çabuk sil onu, onu çabuk sil. Bak sen Galatasaraylısın.
Bilmeyeceğim.
Video için giymiştin o, şaka için.
Video için giymiştim zaten. Video için Fenerbahçe forması giyen Elif yazıyor.
Evet Elif geliyorlar. Evet. Kim geliyor?
10 numara Leroy!
Sane! Sane!
Evet, sana geliyor.
Merhabalar.
Kim bu?
Evine döndü.
Heh, aferin.
Bizim dediğimiz gibi gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. 45 numara Victor
İşte bu be. Alkış alkış alkış. Başkanım, başkanım. Abi rüya gibi ya. Bu adamlar şu an Galatasaray'da.
Sevgili kardeşlerim, futbol takımımıza yeni katılan iki oyuncumuzu
Oley! Oley be!
Osimhen Sané.
hoş geldiniz diyorum.
Oley! Mutlu musun?
Evet tabii ki de.
Taraftar çıldırdı. Ederson'u istiyor. Kaleci kaleci. Haydi Cimbom. Sane bizde artık. Osimhen imzaya geliyor.
Merhaba Galatasaray.
Oley! Merhaba Osimhen.
Türkiye'nin tek büyük Galatasaray.
Galatasaray takım sayılıyor şimdi. Kalkalım ayağa o zaman.
Güvenç, İsmail, Davinson, Roland,
Günay! Yakup! Sanchez! Şalay!
Lucas,
Torreira!
Herkes ayağa.
4 sene üst üste şampiyon oldu. Avrupa'nın kralı oldu. Haydi bastır. Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon. Bu sene sensin şampiyon. Abdülkerim Günay, Eren, Lemina, Sara, Torreira, Salahi, Kaan, Jakob, Sane. Da da da, Galatasaray, Galatasaray, Cimbom,
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Cimbom, Cimbom, lay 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 lay. Oh, Cimbom. Kolay başladı Sane. Sane efsane götürüyor şu an. Oo kardeşim Eren efsane, Kaan aldı. Kaan'dan Eren'e bindirme. Eren çeviremedi. Abi ne oluyor? Nasıl maç başladı birden? Yok bir şey, yok bir şey. Bir şey yok. Bu adam ne yaptı be kardeşim size be?
Ya hiçbir şey yok ya.
Daha maç baksana birinci dakikada be kardeşim ya. Daha maç kaçıncı dakika?
<laughs> Çok komik. Ya yerde olacaksınız. Niye geldiniz oynamaya?
Günay.
Sen bir daha sun.
Oğlum sen benimle nasıl konuşuyorsun lan?
Hadi Kaan, Sane, Sane. Evet Sane, hadi yürü. Helal olsun be Sane. Sara. Ah be, hadi Sane. Sane yaparsın Sane. Oğlum adam topta. Sahayı buradan buraya kadar geldi. Bu adam ne oynuyor be? Buradan bir başladı böyle turladı. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ne oluyor lan orada? Çok güzel. Jakobs. Hadi Jakobs, helal Jakobs. Koş Jakobs be. Helal olsun be. Oğlum bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Gol. Gol. Böyle bir şey olabilir mi baba? Hadi be Sara, hadi be Sara. Kalenin dibindeyiz şu an. Allah'ım inşallah bir gol gelir. Allah'ım inşallah. Dua ettim. Ama hissettim, hissettim. Elif uğurlu geldi. Galatasaray'ımızın golü. 34 numara. Lucas. Sane aldı topu. Helal olsun be adam be. Oğlum bu adam bizde mi lan? Ben şu an rüya mı görüyorum? Vallahi. Kaan'dan orta. Ah be. Ah be. Hayır hayır. Gelme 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 gelme. <laughs>
Lan sana gitti.
Gol yedik Elif, gol yedik.
Nasıl ben görmedim bile. 2-1 veya 3-1 kazanacağız görür.
Ya bir tane yerdik arkadaşlar. Defansta eksiklerimiz var tabii. Ah be. Sara hadi. Gol gol. Be. Ah be. Ha. Ah be. Hadi be. Sara hadi bakalım Sara. Bir orta. Ah be. Kısıldı ya.
Sesi gitmiş arkadaşlar.
Vallahi sesim gitti şu an. İkinci golü yedi Elif. Elif yoksa uğursuz mu geldin?
Hayır ya.
Abi al Barış'ı ya. Gol atalım ya. Vay Tars kardeşim Ahmet. Arda genç kardeşimiz. Barış oyunda olsaydı daha farklı olurdu ama. Gelen Lemine çıktı.
İlk yarıda alacaktınız.
Alkış mı Barış'a? <laughs>
Adam bari daha yeni maçına çıktı be.
Abi hadi 63 oldu, bir gol be, bir gol be. Dönsün şu maç be. Hadi abi vur Ahmet ya. Abi çıldıracağım yemin ediyorum ya. Toplar hep boşa gidiyor ya. Hadi Allah'ım ya. 2 olsun 2. Ya abi vallahi Ahmet böyle değildi.
Allah'ım lütfen gol olsun lütfen.
Vur Be! Of ya.
Dışarıda mı kaldı?
He.
Hadi.
Ne oluyor lan orada? Gol! İşte bu! Çak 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 lay lay. Lay lay lay. Tarçın attık. Hadi bir gol daha, bir gol daha, bir gol daha. Bir gol daha. Dua etti Elif de. Mutlu oldu mu Tarçın?
Çok iyi.
Ya. Oğlum uzaklaştır şu topu ya. Hadi hadi. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi abi, hadi abi.
En baştan dedim hatırlıyorum ama 3-2 demiştim. Sanki kayıtları var bakarız. Abone olun arkadaşlar.
Çak. Alacağız mı maçı?
Evet.
Hadi bakalım. Destek, destek, tam destek.
Hadi abi.
Sıcaklarda bir gol.
Takım dostuna kırılmadı.
Abi hadi ya. Gittiğim hiçbir Galatasaray maçına yenilmedik.
Hadi ne olur.
Berabere bile kalmadık. Hepsini kazandık. İnşallah bunu kazanırız.
Oha hadi. İnşallah kazanacağız.
Bırakma Arda, helal lan. Helal olsun Arda. Hadi be hadi. Aa! Ah be ah. Bırakma çöl.
Hadi hadi hadi.
Bas abi bas bas. Hadi bas bas. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. İşte bu be. Bravo be. Helal olsun Arda. Vur Barış. Oy çok güzel. Ne oldu? Hadi Allah'ım ya. 3-2 olsun be, 3-2 lan. Neler yapıyorsun Barış be? Vur lan artık be. Ah be, ah be, ah.
Abi benim abi.
Çekilelim bir.
Oyuncular ediyorum.
Vay güzel oldu. Alalım şu maçı ya. Vallahi bak. Az önce kaçan pozisyona üzüldüm yemin ediyorum ya.
Ya 5 dakika.
Yemeyin abi yemeyin. Süper pas, süper pas. Tut Yunus. Hadi Yunus. Hadi Yunus vur lan. Bırakma Nelson, bırakma.
Abi formanı 5.
Nelson.
yıldızı ekletmeyi düşünüyor musun?
Yeni forma alacağım.
Bak abi. Ben bugün eklettim.
Sen <laughs> ekletmişsin. Harbiden 4 yıldız kaldık ya. Bırakma bırakma. Bas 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 bas. Tut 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 tut. Oy.
Oh kalbim.
Gol sandım lan.
Ben de.
2 dakika. Neyse ya. Berabere kalacağız herhalde. Kazımcan. Bas bas. Ulan aferin. Aferin Kazımcan. Basın abi son dakika ya. Hadi abi son atak.
Ah be, kimse dokunamadı. Hadi abi, hadi abi.
Tekrar.
Ne?
Tekrar mı?
Yok, taca çıktı. Yok abi. Bitti. Elif üzgün. Çok mu üzgünsün?
Yani berabere bitti en azından. Hani o yüzden birazcık mutluyum.
4 maçtır kazanıyorduk. 5. maçta berabere kaldık.
Ya ve ben geldiğim için bu.
Evet, sen geldin şimdi. Yok arkadaşlar.
Ya.
Tabii hazırlık maçı, bir de transferler lazım daha. Osimhen olsa böyle mi olurdu? Koşardı, oynatırdı.
Yani.
İki farkla bile bitebilirdi. Fenerbahçe kazandı ama. Ha, Fenerbahçe'de tam kadro çıktı herhalde. Sesim yok kanka.
Ay.
Yusuf, nasıl geçti maç?
İyi.
Kazanamadık ama olsun. Berabere kaldık. Diğer maçları kazanırız.
Abi beni maça götürdüğün için çok teşekkür ederim. Çok eğlenceliydi.
Ne demek canım ya. Sen gelmeyi çok istiyordun zaten. Hep bir tek seni götürmemiştim.
Evet.
Halil'i de götürmüştüm. Bir tek seni götürmedim.
Vallahi ya bir yıldır bekliyordum arkadaşlar. <laughs>
Daha bir dahaki maçta da götüreyim mi? Bu hazırlık maçıydı.
Evet götür.
Daha güzel büyük maçlar da var.
Evet normal maça da götür beni.
Aynen, normal maça da götüreceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok yakında sürprizlerim var. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.